Ahmet Eren bu ne?
D.
Bu?
D.
Bu ne?
I.
Evet, doğru bildin. Ahmet Eren bu ne?
D.
Kedi. Evet. Miau. Ahmet Eren bu ne?
D.
Bu ne?
D.
Cik cik. Evet.
E.
Evet. Ahmet Eren bu ne?
O.
Evet. Bu ne anneciğim? Bu ne?
E.
Bu nasıl sayı sayıyoruz? Hadi sayı say bir. Hadi sayı say. Nasıl sayı?
Anne.
Efendim. Ne bu?
M.
Evet bu. Ne bu?
O. O.
Bu. Bu ne?
M.
Evet. Bak bu çok mutlu.
Ya.
Nasıl gülüyor?
H.
Nasıl gülüyor? <laughs> Evet. Başka ne var? Bakalım. Bu ne?
D.
Top.
Da.
Evet aşkım.
D.
Aferin sana.
D.
Aa, Ahmet Eren balık nasıl yapıyor anneciğim? Ağzını nasıl yapıyor balık? Öyle mi gidiyor? Evet. Aferin sana.
Ya.
Evet annem.
Ya.
Bakalım. Aa, bu ne?
D.
Park.
Da.
Evet. Bakalım başka ne varmış?
Da. Da.
Aa, Ahmet Eren bak karınca. Böcek. Karınca de bakayım.
D. D.
Karınca de anneciğim.
M.